Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kill rekorumu ge- e, geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kaçıncı deneyişim? İkinci deneyişim. Kill rekorumu geçmeye çalışıyorum. İki bu arkadaşlar. Ya ben sizden bekle bekle bekle. İki tane aynı silahımız var. Olmaz böyle. Bir A K çekelim, A K. A K çekelim. otuz mermisi var. A K'nin mermisi zaten çok bulunuyor burada. Livik oynuyorum arkadaşlar. En sevdiğim harita. Şey bir M dört yerde bulsak daha güzel ya. Şu kısımda var mıdır? Buraya daha yeni girdik değil mi? Para varmış, bekle. Bir düdük düdüğümüz var mı? Adam var herhalde orada gördüğüme göre. Evet, A K mermisi de bulduk. Çatı katlarında A K mermisinin çok bulunuyor. M K alsak mı lan? Yok lan yok, şaka yaptım ha. Düdük lazım bir de bize ya. Ne ara öldün kanka ya? Aa, aa bekle. Evet. Hangisini güzel mermisi? Adam var orada arkadaşlar. Nerede adam? Bu bir. Üç daha doğrusu. Ben sizden önce bir, bir elde oynadım. Bu yüzden bu üç. Çok iyi. Şöyle iki x lazeri aldık mı biz? Almamışız. Al lazeri bir hemen. Çanta mı yok? Ç- lazer aldık mı? E, lazer al la. Ya üşenme sen al.
Aldın mı lazeri? Almamış. Lan alsana bunu atma.
Please recall me.
Lazer al lazer. Aha bekle dükkan atmak. Tamam ha. Oldum. Oluşum. Şuna koyduk. Ana. Biz geri zekalıyız la. Ben diyeyim ben geri zekalıyım diyeyim ben. Oğlum tamam tamam. İçeride bir şeyler yaşanıyor gibi ama. Şurada bir yerde bir şey patlatıyorlar ama. Ne patlatıyorlar? Pat pat diye ses geliyor. Drop düştü oraya. Ben ses geliyor sandım ya. Alan geliyor. Tamam, benim olduğum yer şu anda güvenli. Olmazsa araba var. Bakalım Victor ya belki. Adam mı geliyor lan? Abi o tekli alma bak. Aha. Ben burada ayak sesi duyuyorum, ondan sonra duymuyorum. Abi o alan geliyor. Alan bize pis gelecek. Arabamızı bu gibi kaydet bize. Şöyle şurada. Nereye gidelim? Şu düm bekle dümdüz bakalım. Şu kısım bak güzel. Paramız var mı? on sekiz paramız var. M dört alırız ona da. Scar yerine. Al nereye bir girelim? Ananı. Abi ben sana öyle havasına sıktım bak gelme. Ananı. İşte şimdi.
Nerede onu bilmiyoruz. Of. Arkadaşlar yukarıda bir tane daha var. Evet. Gördüm onu. Evet yayındayız ama bak çok şey yapmayın. Çok belli ediyoruz ya. M dört. Tamamdır. Lazeri söyle sana geçir, tamam. Benim buradan bir şekilde uzaklaşmam lazım. Benim arabam nerede? Orada kaldı değil mi? Ya ne oluyor lan? Abo. Dayı ya. Ben ne ara elmas oldum? <laughs> Pis girdi bu bize ya. Evet arkadaşlar. Bir el daha girdim. beş sayımız. beş kilo aldık şimdiye kadar. O beş kilimiz de şey şu anda. Kalsın. Cebimizde kalsın onlar. Şöyle biraz herkesten sonra inmeye çalıştım. Şuralarda bir yeri kapayım. Aslında burada böyle dümdüz pussak. E yok ya, direkt oynayalım. İşte al. Kill bir burada. Lan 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 nasıl lan? Tamam, buradan iki kill ele geçirdik en azından. Şöyle buradan direkt benim bölgem neresi? Burası benim bölgem. İşaretledim, yer atlıyorum. Alanı da zaten vermiş. Alanı inşallah geri oraya verir. Aga be. Oğlum direkt oraya bombaladılar.
Şu anda beş, altı, yedi kilimiz var arkadaşlar. yedi kilimiz var. Ona göre oynayacağız. Böyle on beş kill yapmamız lazım. Benim kill şeyim otuz sekiz. Hatta otuz sekiz mi onu da bilmiyorum ki ben. Bilmiyorum benim kill rekorum kaç. Benim bakarım diyorum işte. Of, S K S alırım. Dürbün. Of, dört x geçmiş geçirmişiz bize. S K S'mize. Geç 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 hadi bakayım. Şey bana, bomba bana da gelecekmiş gibi hissediyorum da. Oğlum ikisiyle aynı anda niye aldım onu? Bir çatı katına çıkalım. Uzi ver. Uzi Uzi çabuk Uzi. Acil Uzi'yi bana ver. Hadi bakayım. Lan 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 nerede sıktı? Oğlum öyle bir şey mi var ya? Kaç kilo aldık? yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar bir son bir maç daha girdim. Baktım oyunda mumyalılar var. Dedim ki keşke girmeseydim. Arkadaşlar oyunda mavi mumyalı var. Oyunda mavi mumyalı var arkadaşlar. Bulsam yine size göstereceğim. Ah. İşimiz bok gibi, çok zor. Nerede o? Bizden mi acaba ya? Bizden değil. <clears throat> O mavi mumyalıyı öldürmek istiyorum.
Mavi mumyalı öldürmek istiyorum. Başka hiç kimse öldürmek istemiyorum. Sadece o mavi mumyalı. Şu kısımlar arkadaşlar. Şu işaretlediğim kısım var ya, buraları. Oralar değil bak. Buralara atlayacaksınız ilk de. Oy gelin gelin, sevdalı gelin. Sesini biraz kısalım. Sizi rahatsız etmeyelim. Herkes önemli yapmamız lazım. Ki bak biraz kill kasalım. Şu anda dokuz killimiz var. Kill kasalım. Reset de fark etmez, otuz bir öldürmüş. İnternetin gideceği zaman zaman değil bak. S K S işte bu zamanda da verilmez. Bir kill aldık. on killimiz var. Tam bitirelim, daha bitirelim. on killimiz var. beş kill dedi. Benim orada alsak tamam kazanıyoruz. Yani kill rekorum on beş değil de abartmayın. Bakacağız. Kill rekoruma bakacağız. Ne kadar alabilsem alacağım. Bu son maç. Artık maç girmeyeceğim. Ne kadar alabilirsem alacağız. Bakacağız. Yapamazsak rahmet eylesin. Oy gelin gelin, sevdalı gelin. İnşallah ölmeyiz ya. Güzel bir maç atarız bu el. Of, lazer geldi. Bir lazer daha. Çok iyisin Doruk abi. Yorumlara Doruk abi çok iyisin. Oy! Dayı bak, şansın mı şansı var ha bende. Çok iyiyim ya. Bak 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 bak, tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gerekirse pusarım, yine bu maçı vermem.
O B M dört daha. Böyle M dörtler çok fazla, herkes M dört oynayacak. Çok iyisin Fuat abi. iki M dört ile oynayalım buna. Ondan sonra değiştiririz lan. Olmaz önce. Değil mi? Araba da geldi. Bizim işimiz iyice boka döndü. Ben çatıya gitmek istemiyorum. Vuracaklarını biliyorum. Ben mal gibi gittim. Proların maçını atladım ya. Ben geri zekalıyım ya. Kutumuz güzel. Oyunculuğumuz da güzel. Değil bak. Kill bile alamadım bak. Hayır hayır. Ya bak. Oğlum bizim bu takımdakiler. Bak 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 bak. Bu kadar iyi vurma sebebin ne mesela senin? Hile değilsin. Tam hile demiyorum sana ben. Ben sana hile demiyorum. Ama hilesin ama. Bunu nasıl kanıtlayacaksın? Hilesin. Ben bunu biliyorum. Hile olmayan biri çünkü böyle oynayamaz. Bak çıkardığım anda vuracak. Nerede? Hile değil, tamam. Ananı.
Çok iyiyim. Çok sıkıyorlar, çok sıkıyorlar. Böyle oyuncular çok güzel oynuyorlar. Ama biz onlardan daha güzel oynuyoruz. O yüzden. Şu anda on bir kilimiz var. Tam on bir. Vur artık. Çok yedi o, çok yedi. Gelme topuklarım, gelme. Ama beş kill almışız la. Kaç oldu? on dört kilimiz var şu anda. Yapacağız. Yersem ağlarım. Kitim de yok. Evet. Kit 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 lazım, kit lazım. Allah'ını seven bana bir kit versin. Çok bir şey değil de sadece bir kit. O, olur mu? Bir bakayım. beş tane, tamam. Bunu alırız. Evet arkadaşlar, çok iyiyiz. Bu adamın çağıralım mı? Çağrı bitmeden çağıralım bence. Buralarda bir yerde araba vardı da. Mal gibi yine buraya geldim ya.
Arabayı almışlar. Adam gördüm burada ya. Git oh. Adam. Allah belanı versin. Belanı versin Allah belanı versin. Allah belanı versin. Dayı ya. on dört kilimiz vardı. on dört ya. on beş yapamadan ya bıraksaydın öldürseydim ne oluyordu ya? Bıraksaydın öldürseydim ne oluyordu? Evet arkadaşlar, bakalım bizim kaç kilimiz varmış. Nereden bakıldığını da bilmiyoruz. Nereden, nereden bakılıyordu? Kariyer sonuçları. Elemeler. beş dört beş beş. Bakalım. En çok kilimiz on bir kill almışız burada. Burada on altı, on üç, on sekiz. Nasıl onu bilmiyorum ki ya. Nasıl olduğunu bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, baktık. En fazla kill rekorumuz on yirmiymiş. Geçememişiz. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.